Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde temas gerektirmeyen kuvvet dediğimiz mıknatısın uyguladığı kuvvet ve mıknatısın kullanım alanları ve mıknatıs çeşitleriyle ilgili konumuzu işleyeceğiz. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz. Mıknatıs toplu iğne, ataş, çivi, çelik, kaşık gibi metal cisimleri çeker sevgili öğrenciler. Silgi, plastik, cetvel, kalem, tahta, cetvel gibi cisimleri ise çekmez. Bunun nedeni ataş, toplu iğne, çivi ve laptiyelerin yapımında demir kullanılmasıdır. Yapısında demir, nikel, kobalt gibi maddelerin bulunduğu cisimler mıknatıs tarafından çekilir. İşte böyle çekilmesi durumunda da mıknatısın uyguladığı kuvvet temas gerektirmeyen kuvvettir sevgili öğrenciler. Mıknatıs temas gerektirmeyen cisimlere temas gerektirmeyen kuvvet uygular. Mıknatısların çekme kuvvetinin en fazla olduğu uç kısımları mıknatısların kutupları diyoruz bunlara sevgili öğrenciler. Uç kısımlarına. Kutuplarını N ve S harfleriyle isimlendiririz. Ve kutuplarının N kısmı kırmızı, S kısmı mavi olarak adlandırılır, renklendirilir. Gördüğünüz gibi şekilde. Çubuk mıknatısı ortasından bir ip bağlayarak asarsak bir süre sonra mıknatısın bir ucu kuzeyi, diğer ucu ise güneyi gösterdiğini göreceksiniz sevgili öğrenciler. Evet. Mıknatısın kuzeyi gösteren ucuna kuzey kutup denir. Bu kutup İngilizce kuzey demek olan north kelimesinin baş harfi olan N harfiyle isimlendirilir. Yani mavi kısım N yazıyor sevgili öğrenciler, İngilizce north demektir. Yani kuzey ucudur. Güneyi gösteren ucu ise güney kutbu denir. Bu kutup ise İngilizce güney demek olan south kelimesinin baş harfi olan S harfi ile isimlendirilir. Güney kutbu S ile, kuzey kutbu N ile ifadelendirilir. Güney kırmızı ile, kuzey ise mavi renkle simgelenmiş durumdadır mıknatısın kutuplarında.
Bütün mıknatıslarda ve N ve S kutbu bulunur. Yani kuzey ve güney kutupları bulunur sevgili öğrenciler. Mıknatıslar ne kadar küçük parçalara bölünürse bölünsün, her parça mıknatıs özelliği gösterir ve bölünen her parçanın kutupları oluşur tekrar. Mıknatısı ne kadar parçalarsanız parçalayın, mutlaka o parçalarda da kuzey ve güney kutupları oluşur ve mıknatıslık özellikleri devam eder sevgili öğrenciler. Mıknatıslar uyguladıkları kuvvet sonucunda birbirlerini iter ya da çekerler. Hangi durumlarda mıknatıslar birbirini iter ya da hangi durumlarda çeker? Şimdi ona değineceğiz. Bir mıknatıs, mıknatıslık özelliğini en çok uç kısımlarında gösterir. Bu uç kısımlarını da zaten kutup diyoruz. Mıknatısların kutup bölümleri diyoruz. Bu uç kısımlar kutup diye adlandırıyoruz. Kutuplar S ve N harfleriyle S güneyi, N kuzeyi gösterir sevgili öğrenciler. Mıknatısların birbirini itmesi ya da çekmesi farklı kutuplara sahip olmalarından kaynaklanır. Mesela sevgili öğrenciler, her mıknatısta kuzey ve güney olmak üzere iki kutup bulunur. Mıknatısın kuzey kutbu N, güney kutbu ise S sembolüyle ifade edilir. Mıknatısların farklı kutupları yani N ve S birbirine yaklaştırıldığında birbirini çeker. Bu kurala şunu diyoruz mıknatıslar için. Mıknatıslarda zıt kutuplar birbirini çeker diyoruz. Zıt kutuplar yani bir S bir N kutbu birbirini çeker. Ama aynı kutuplar varsa ya da N kutbuyla N kutbu yani kuzey kutbuyla kuzey kutbu birbirini iter. S, S yani güney kutbu güney kutbu yaklaştırılırsa yine birbirini iter. Zıt kutuplar N ve S geldiğinde ise birbirini çeker. Mıknatıstaki kural budur. Zıt kutuplar birbirini çeker, aynı kutuplar birbirini iter sevgili öğrenciler. Bakın burada zıt iki kutup var. S ve N kutbu. Gördüğünüz gibi. S güney kutbunu, N kuzey kutbunu gösteriyor. Bunlar birbirine zıt kutuplar. Birbirine yaklaştırıldığında çektiğini göreceksiniz. Buna da ne diyoruz? Zıt kutuplar birbirini çeker. Evet, şimdi aynı kutuplar var. Bakın bu iki tane güney kutupları ne yapıyor? Birbirine yaklaşınca birbirini ittiğini görüyoruz. Mıknatısların aynı kutupları N ve N veya S ve S yani buna kuzey kuzey ya da güney güney birbirine yaklaştırıldığında ise bunlar birbirini ittiğini görüyoruz. Örnekteki gibi. Gördüğünüz gibi kırmızı olan iki güney kutbu birbirine yaklaştırıldığında birbirlerini ittiğini görüyoruz sevgili öğrenciler. Bakın burada da yine iki aynı kutup S kutbu yani güney kutbu yaklaştırıldığında mıknatıslar birbirini itmektedir.
Mıknatısın zıt kutupları birbirini çeker. Aynı kutuplar birbirini iter. Bu kural budur sevgili öğrenciler mıknatıslarda. Zıt kutuplar birbirini çeker. Aynı kutuplar birbirini iter. Bakın aynı kutup ne yapıyor? Birbirini itiyor. İki tane S kutbu yani güney kutbu birbirini itmektedir. Evet, bakın burada da karşılıklı iki N kutbu ve iki S kutbu yani kuzey kutbu ve güney kutupları karşılıklı tutulmuştur. Bunların birbirini ittiğini görmekteyiz. Evet. Burada da iki farklı kutuptaki örnekte görüyorsunuz sevgili öğrenci. Üstteki mıknatıslar S ve N kutupları zıt kutuplar çekiyor. Alttaki örnekte yine N ve S kutupları birbirine yaklaştırıldığında birbirini çektiğini görmekteyiz. Evet, yine zıt kutuplar var bakın. N ve S kutupları. Bunlar birbirini çeker. Evet, şimdi örneklerimize bakalım. Bakın birinci örneğimizde N ve S kutupları birbirine yaklaştırıyor. Yani zıt kutup olduğu için birbirini çeker. İkinci örneğimizde N ve N yani aynı kutuplar birbirine yaklaştırıldığında bunların aynı kutup olduğu için birbirini ittiğini görüyoruz. Üçüncü örneğimizde yine S ve S kutupları yani güney kutuplar birbirine yaklaştırıldığında yine itme olayı gerçekleşir. Bakın burada birinci örneğimizde aynı kutuplar yaklaştırılmış, itme olmuş. İkinci örneğimizde yine S güney kutuplar birbirine yaklaşmış, itme olmuş. Üçüncü örneğimizde ise zıt kutuplar olan N ve S kutupları yani kuzey ve güney kutupları birbirine yaklaştırıldığında çekme meydana gelmiştir sevgili öğrenciler. Evet, bakın buradaki örneğimize bakın. A örneğimizde zıt kutuplar birbirine yaklaştırıldığında zıt kutup olduğu için çeker. B örneğinde aynı kutuplar birbirine yaklaştırıldığında iter. C örneğinde güney kutuplar, N kutupları yani aynı kutup birbirine yaklaştırıldığında yine itme olayı gerçekleşir sevgili öğrenciler. Mıknatıs çeşitleri, türlü türlü mıknatıslar vardır sevgili öğrenciler. Bakın burada mıknatıs örnekleri de var. Çubuk, nal, yuvarlak şeklinde mıknatıslar. Mıknatıs kullanım alanlarına göre farklı şekillerde ya da büyüklükte yapılabilir sevgili öğrenciler. Çubuk mıknatıs, yuvarlak mıknatıs, halka mıknatıs, at nalı mıknatıs, U mıknatıs şeklinde mıknatıs çeşitleri vardır. Mıknatıslar parçalara bölündüğünde dahi özelliklerini kaybetmezler. Yine kutupları oluşur. Mıknatıslık özellikleri devam eder sevgili öğrenciler. Mıknatıslar hangi alanlarda kullanılır peki sevgili öğrenciler? Günlük hayatımızda birçok alanda mıknatıs kullanılır. Mesela buzdolabının kapağı kapanması mıknatıs sağlar. Orada mıknatıs temas gerektirmeyen kuvvetle çekiyor. Ayrıca buzdolabına yapıştırılan magnetlerin arkasında da mıknatıs bulunur.
Terziler dökülen iğnelerini mıknatıslar sayesinde rahatlıkla toplarlar. Çöplerin içerisinde bulunan bazı metal maddeler mıknatıslar yardımıyla ayrıştırmaya uğrar. Çöpler içerisindeki metalleri ayrıştırabiliriz. Bazı yazı tahtası silgiler mıknatıslı olduğu için tahtaya yapışık gibi dururlar. Yani tahtaya tutturulabilir. Radyo, televizyon, cep telefonu, hoparlör, elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, kapı zili gibi birçok elektronik eşyada da mıknatıslar kullanılmıştır sevgili öğrenciler. Mıknatısların en eski kullanım alanlarından biri de pusuladır. Pusularda da mıknatıs vardır. Pusulanın ibresi ince bir mıknatıstır sevgili öğrenciler. Sağlık alanında da birçok hastalığın teşhisinde kullanılan, insanların iç organlarını görüntüleyen, MR yazan MR diye okuduğumuz cihazı mıknatıslardan yararlanarak tasarlanmıştır. Bu MR diye yazılan cihaza tıp alanında MR deniyor sevgili öğrenciler. Bazı hızlı trenlere tekerlek yerine mıknatıs kullanılır. Bu trenin gittiği raylar da mıknatıstan yapılmıştır. Tren raylarının 1 santimetre üzerinde havada ilerler. Böylece çok yüksek hızlara ulaşabilirler. Çünkü mıknatıs sayesinde temas gerektirmeyen bir kuvvet uygulandığı için, sürtünme azaltıldığı için daha hızlı tren ilerleyebilmektedir sevgili öğrenciler. Mıknatıslar elektronik eşyalara zarar verebilir. Bu yüzden mıknatısları elektronik eşyalarımızdan, televizyon, bilgisayar, telefon gibi elektronik eşyalarımızdan uzak tutmalıyız. Bunlara zarar verebilir sevgili öğrenciler. Ve onların bozulmasına neden olabilir. Mıknatısları bilgisayar, cep telefonu, banka kartlarından uzak tutmalıyız. Banka kartlarının çiplerini de bozmaktadır. Buna dikkat edelim. Mıknatısın yeni kullanım alanları başka neler olabilir peki sevgili öğrenciler? Mıknatıslar manyetik iğneler, denizci pusulası oluşturmak için kullanılır. Kalıcı mıknatıslar jeneratörlerde, elektrikli hızlandırıcılarda ve elektrik motorlarında da kullanılır. Elektromıknatıslar hoparlörlerde, elektrikli çanlarda ve elektrikli vinçlerde de kullanılır sevgili öğrenciler. Gelecekte mıknatısların başka hangi alanlarda kullanılabileceğini tasarlayıp düşünebiliriz. Buna da şöyle bir cevap verebiliriz. Mıknatıslar otomotiv sektöründe uzay araştırmalarına, sanayiden maden çıkarmaya kadar birçok alanda gelecekte daha fazla kullanılacaktır diye mıknatısların rolü ileride daha da artacaktır. Bunu belirtebiliriz kesinlikle. Bugünkü dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.